Hadi hadi tamam tamam hadi bay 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 bay.
Açılın açılın. Maça geç kalacağım.
Maç kaçtaydı? Lütfen biri söylesin lütfen ya.
Hangi kanaldaydı? Hangi kanal veriyor?
Alo alo. Necati neredesin? Necati.
Alo, alo.
Lahmacunları aldın mı? Ben eve gidiyorum şimdi.
Aldım ama ufak bir sorun var. Ben dayanamadım, lahmacunları yedim abi.
Bir daha al o zaman.
Tamam deneyeceğim. Bana şans dile.
Hadi bol şans. Bay bay.
Alo. Alo. Remzi.
Necati yine dayanamadın, yedin lahmacunu değil mi?
Yok be abi, ne alakası var?
Hı? Bir de utanmadan yalan atıyor.
Aa, sen de mi buradaydın? Lahmacun yer misin?
Hayır yemem. Zaten boş kutu o. Kimi kandırıyorsun Necati?
Aa, bitmiş. Yine dayanamadım, görüyor musun?
Kapat Necati kapat. Hala telefondayız. Çabuk koş. Maça geç kalacağız.
Oh.
Yetiştik be. Başardık.
Gelmiş geçmiş en çok beklenen maç şimdi başlamak üzere. Ve hakemin düdüğüyle maç başladı.
Nasıl? Hayır. Olamaz. Oldu be. Çalışsana şapşal.
Hop, yana çekil bakayım şöyle. Bozuk ya bu televizyon.
Yedim seni Necati. Yedim seni.
Ne oluyor ya? Çalışmıyordu, sen de aynını yaptın.
Böyle sallanır mı zangır zungur?
Lahmacun yer misin?
Hı? O ne?
El ilanı bu. Niye yedin Necati abi bunu?
Çok acıkmıştım, hatırlamıyorum.
Mega Tekno Bazar yarın sabah kapılarını dev bir promosyonla açıyor. Yarın sabah gelen ilk müşteri bir adet son model televizyonun sahibi olacak. Hem de bedava.
Bedava mı?
Evet. Sabah kapılar açıldığında mağazamızda saklamış olduğumuz televizyonu bulun ve evinize götürün.
Bedava demek ha?
Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz yoksa?
Ben sırtımı keseletmeyi düşünüyorum.
Eğer dağıtılan bütün broşürleri mahallenin eline ulaşmadan toplarsanız kimsenin bu promosyondan haberi olmayacak. Ve siz de elinizi kolunuzu sallayarak gidip bedava televizyonumuzu alacaksınız.
Ailenin akıl küpü bu kız ya.
O yüzden şimdi gidip bütün dağıtılan broşürleri toplamalıyız. Hadi yürüyün.
O ne ya? El ilanı mı? Bakayım bir şuna. Ha?
Hop hop hop. Ver bakayım şunu sen.
Hop, ver bakayım onu.
Ah, ne oluyor be?
Baba bakın bakın şurada da var.
Uyuz Tanju. Ne yapıyorsun?
Eskiler alıyorum. Eskiler verip musikiler alıyorum.
Bu yarım domatesi yiyecek mi?
Evet.
Tamam.
Neden topluyorsun bu broşürleri?
Kürşat ve adamları mahalledeki bütün broşürleri toplarsam bir tane gofret vereceklerini söylediler. Hem de çokolatlı.
Akbaba Kürşat ha? Neden böyle bir şey istesin ki?
Bir siz mi akıllısınız?
Ha?
Akbaba Kürşat.
Aferin uyuz Tanju. Ver bakalım şu broşürleri.
Önce gofret.
Ertan, verin oğlum şunun gofretini.
Aynı anda değiştireceğiz.
Tamam.
Alın öyleyse. Hı, o ne? Sana o domatesi yiyeceğim demiştim. O benim yarın akşamki yemeğimdi.
Ha? Broşürler! Baba, broşürler!
Kimse o broşürlere bakmasın.
Hay aksi. Şimdi herkes promosyondan haberdar olacak.
He? Bu ne ya?
Mega Tekno Bazar yarın sabah kapılarını
dev bir promosyonla açıyor.
Mağazada gizlenmiş televizyonu bulan bir kişi hiçbir ücret ödemeden evine götürüyor.
Mükmemmel bir şey. Hemen mağazaya gidiyorum. Açılmasını bekliyorum.
Hay bin kunduz. Herkesin promosyondan haberi oldu. Ertan, Necmi çabuk yürüyün. Mağazanın önünde kamp kuracağız.
Eyvah baba, herkesin haberi var.
Oğlum çabuk eve git, çadırı kap gel. Bu gece kamp kuruyoruz. <laughs> Mağazanın kapısına en yakın bizim çadır. O televizyon bizim olacak. <laughs>
Remzilerin yerini gördünüz mü? Ne kadar da yakınlar mağazanın girişine. Baksana biz sıranın en gerisindeyiz.
Acaba mağazayı kendimize doğru mu ittirsek?
Hayır, mağaza çok ağır. Benim aklıma daha iyi bir plan geldi.
Oh, evet abi. Gözlerini kötü kötü kısmandan anlamıştım zaten.
Tamam, yerimiz fena değil. En önlerde sayılırız. Tanju, senin ne işin var burada?
Domatesimi almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Yedim ben onu Tanju.
Gördün.
Tamam.
Tamam değil. Ver çabuk domatesimi.
Ya beni delirtmeyin. Televizyon almaya geldim ben buraya. Kamp yapmaya değil.
Bir dakika, bir dakika. Sallanıyoruz baba.
Beyler, ben bir dışarı çıkıp ne olduğuna bakacağım. Ne oluyor ya?
Eyvah! Bütün dünyayı sular kaplamış.
Neredeyiz ya biz?
Baba, bizi denize atmışlar.
Kim bizi niye denize atsın oğlum?
<laughs> Nasıl? Su güzel mi? Biz de girelim mi?
<laughs> Hadi gidelim çocuklar. En öndeki sıramız bizi bekler.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saat sonra sabahın ilk ışıklarıyla birlikte mağazamızın açılışını gerçekleştireceğiz.
Öğretmenim, öğretmenim.
Ben senin öğretmenin değilim bir kere. Ben buranın müdürüyüm. Neyse ben şimdi gidiyorum, siz de çalışın bakalım.
Pişt, pişt, Arif, Arif. Hediye televizyonu müdürün dediği yere koydun değil mi?
Ha? Ne televizyonu?
Ya ne unutkansın be oğlum. İlk bulan kişiye vereceğimiz televizyon işte.
Ha, evet. Şeyde o ya. Şeyde. Neredeydi ya? Hı?
Daraldım. Böyle böyle afacanlar bastı bana.
Tamam sus ya, anladık. Seni niye kaçırdık biliyor musun?
Adres mi soracaksınız?
Hayır be, ne adresi? Bedava televizyonu nereye sakladınız hemen söyle.
Bugün günlerden ben kimim?
Ne diyorsun oğlum?
Yok yok ya, bugün günlerden karpuzdu.
Abi bu adamdan bir şey öğrenemeyeceğiz galiba.
Sürekli gözümü kısıp plan yapıyorum ama ne yapayım? Sonuçta ben de planlarımı böyle yapıyorum. Heh, buldum. Ertan, bana aynı bu veledinkisi gibi saç ve aynı böylesinden çerçeveli gözlükler bul hemen. Hadi.
Tamam patron.
Tamam. <laughs> Doğru ya. Bir de aynı bu veledinkisi gibi Mega Tekno Bazar tişörtüne ihtiyaç. Bu da oldu. Şimdi o televizyon bizim olacak. <laughs>
Artık bırakır mısın beni?
O kadar köpek balığı yakalamışım. Herkese göstermeden bırakır mıyım hiç?
Baba baksana sıramızı da kapmışlar. Ne yapacağız şimdi?
Bir planım var. Meteor düşüyor. Herkes kaçsın.
Canını seven burayı terk etsin. Meteor tam da buraya düşecekmiş. İşte bu kamp kuranların tam ortasına. Kaçın!
Dünyanın en büyük meteoruymuş bu.
Evet, aşırı büyük bir şeymiş. Kaçın! Herkes evlerine gitsin. Hala ne duruyorsunuz?
İşte bakın, geliyor. Bakın. Necati, pst, Necati, hadi sen oğlum.
Kapoş! Şomburt!
Şomburt ne be?
Ya bırakın şunları ya. Hadi gidelim buradan. Bırak şunları ya.
Grau!
Necati, Necati, Necati! Sus artık, gittiler.
Aradığınız meteora ulaşılamamaktadır.
<laughs> Kötülük de yaparım kariyerde. Gel buluşalım sarı yerde. La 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 la.
Ha? Arif! Oğlum ne yapıyorsun burada aylak aylak?
Ne Arif'i? Ha <laughs> Arif. Evet Arif benim.
Neyse al şu kovayı süpürgeyi temizliğe başla hemen.
Neyse ya, işine odaklan Kürşat, sinirlenme. Şşt, bak bakayım. Bu hediye televizyon vardı ya, o neredeydi?
Bak televizyon orada tam tepede. Kimse yukarı bakmaz diye tavana astık.
Hadi git, gözüm görmesin seni. Mağaza açıldığında benim olacaksın yavrucuğum. <laughs>
Evet arkadaşlar, mağazanın açılışına son birkaç dakika kaldı. Kapılar açıldığı anda dirayetli olun. Sakın korkmayın. Aynı anda bir sürü kişi içeri girmeye çalışacak.
Efendim kapıları açacak şanslı arkadaşımız kim peki?
Pişt, sen gel bakayım buraya.
Bir rahat vermediniz be.
Şimdi yavrucuğum, birazdan kapının arkasında duracaksın ve işaretimle beraber mağazanın kapısını açacaksın. Tamam mı çocuğum?
Anladım, anladım. Neyse kapıyı açar hemen geri koşarım. Ne de olsa televizyonun yerini bir tek ben biliyorum. <laughs>
Pişt, hazır mısın? 3, 2, 1, aç kapıyı.
Ah, yavaş be! Ah!
Nerede ya? Nerede bu televizyon?
Burada yok. Burada da yok. Nereye sakladılar ki koskoca televizyonu?
Hadi sene be yav! Ah!
Bu da neymiş ki?
Ha? O ne? Evet, şanslı müşteriyi bulduk. Yaşlı teyzemiz son model yüksek çözünürlüklü dev ekran bir televizyonun sahibi oldu.
Oley! Teyze televizyonu bulmuş. Helal olsun sana teyze.
Ne? Ne diyorsunuz be? Ben buldum o televizyonu. Benim ödülüm o, teyzenin falan değil.
Saçmalama evladım. Sen buranın çalışanısın. Çalışanlar hediye televizyonu alamaz.
Aha işte bakın, ben burada çalışmıyorum. Benim adım Kürşat. Ben sadece burada çalışan Arif'i kaçırıp kıyafetini filan çaldım. <laughs> Ben Kürşat'ım. Ödülün sahibi benim yani. <laughs>
İşte beni kaçıran adam burada polis bey. Adını şimdi söyledi ama unuttum. Biraz unutkanım da.
Çabuk yakalayın şunu.
Aşk olsun ya. Yapmayın etmeyin.
Buyurun efendim. Televizyonunuz hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Ya bu teyze nasıl kazanır ya? Nasıl? Nasıl?
Heh, tam da böyle bir kutu arıyordum. Ne kadar da güzel oldu. Televizyon burada kalsın. İhtiyacı olan biri gelir alır belki.